Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomda size yine bir yoga nefes tekniği anlatacağım. Kapalabhati nefes tekniği. Hatha Yoga'da bunun ismi Kapalabhati nefes tekniği. Kundalini Yoga'da ise ateş nefesi denilen bir nefes tekniği. Bu nefesin uygulanışı 1500 yıl öncesine, yani Hatha Yoga'nın ilk keşfedildiği, ilk yapıldığı yıllara dayanıyor. Çok eski çağlardan beri uygulanan bir nefes tekniği. Bu nefes tekniğinin birçok sağlığa faydası var. İsterseniz internetten siz de araştırabilirsiniz. Ama benim kısaca söyleyeceklerim, bu nefes tekniğinde karın bölgesine odaklanılıyor. Temel odak noktamız karın bölgesi. Ve bu şekilde iç organlara masaj yapan, buradaki karın kaslarını çalıştıran bir nefes tekniği. Aynı zamanda bağırsakların çalışmasını dengeleyen bir nefes tekniği. Biliyorsunuz günümüzde bağırsakların önemi yeni yeni anlaşıldı. Bağırsaklara ikinci beyin deniliyor. Ve bağırsakları dengeleyerek sağlığı iyileştiren bir nefes tekniği. Genç kalmamızı sağlayan bir nefes tekniği. Cildi güzelleştiren bir nefes tekniği. Bu nefes için yine rahat bir oturuşa geliyoruz. Rahat oturuşumuz için daha önce videoda da anlatmıştım. Dizlerimizin kalçalardan aşağıda olması gerekiyor. Ve omurgamızın dik olması gerekiyor. Ve bedenimizin herhangi bir yerinde bir acı hissetmeden oturuyor olmamız gerekiyor. Eğer bu şekilde bir oturuş sizin için zorluysa sandalyede oturarak da yapabilirsiniz nefes tekniğini. Yapacağımız şey, nefesi verirken burundan sanki sümkürüyormuş gibi nefesi vereceğiz ve karnımız içeri çekilecek ve hiçbir şey yapmadan nefes alacağız otomatikman. Nefes verirken tekrar sümkürerek nefesi vereceğiz. Yani şu şekilde. Eğer hazırsanız zamanlayıcımızı da ayarlayalım ve başlayalım. Sadece bir dakika yapacağız bugün.
Evet. Nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes verirken burnundan sümkürerek ve karnını içeri çekerek ver. Elini karnına koyabilirsin. Gözlerin açık ya da kapalı olabilir. Ve tek odağın karın olsun. Tekrar normal nefese dön. Bedenindeki değişen duyumları hisset. Birkaç kez derin nefes al, ver. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Bu nefes tekniğini her gün uygulamanızı tavsiye ederim. Her gün ilk etapta 1 dakikayla başlayıp daha sonra aşama aşama 2 dakika, 3 dakika, 4 dakika, 5 dakika gibi artırarak ilerleyebilirsiniz. Bu nefesi yaptıkça bedeninizdeki dinçleşmeyi, bağırsaklarınızın daha iyi çalıştığını, cildinizin güzelleştiğini göreceksiniz. Önemli olan her gün ve düzenli olarak uygulayabilmek. Her şey böyle maalesef. Her şeyi düzenli uyguladığınızda etkileri görünüyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.